Hepinize selam arkadaşlar. Bugün CSGO ile karşınızdayım. CSGO Cases değil. Bugün CS ile karşınızdayım. Arkadaşımla bugün yoldaş atacağız. Bakalım maçları alabilecek miyiz? Şimdi maçımıza geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce sponsorum olan CSGO Cases'a eğer siz de para yatıracaksanız arkadaşlar, ref kod kısmına EJDER yazarak bana destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar ve %15 yatırım bonusu alabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Selamun aleyküm kanka, ne haber?
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun kanka, nasılsın?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, alacağız mı bugün maçları?
Alacağız kanka.
İnşallah. Bu arada arkadaşımın kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım. O da oyun videoları, kasa açma videoları çek. Değil mi kanka?
Evet kankam. Gelen arkadaşlara da bir çekiliş yaparız.
Vay. Gel kanka, şu maçı hemen bir alalım ya.
Keşke bloklamasaydın o HS'li.
HS'li mi?
Evet, pitteki HS'li. Bekle ben arka.
30 önüne çıkacak, önüne çıkacak. Emin misin HS'li olduğundan kanka? Öldüm çünkü.
HS
Ya vurursun, ikisi de HS.
76-80 kanka.
Elimiz ısınmadı ama ben daha yeni girdim oyuna.
Ya bilmiyorum, garip ölmüyorlar.
Neyse alacağız kanka, sakin ol. Ben vuramadım. Şimdi halledeceğim. Bu arada arkadaşlar Printstream nasıl? Arkadaşlar daha çok böyle arkadaşımla videolar istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin.
Pit öldü zaten.
Bir tane vurdum pite. Buradan da geldi. Batu arkanda da var.
Avuk oynuyor oğlum adam. Avuk öldü.
Batu arkan. Geliyor geliyor geliyor, hızlı geliyor. Ne yaptı la?
Emin misin?
Koştu oraya doğru. Evde gelebilir o zaman, bilmiyorum. Rushlamasaydın keşke kanka, vuramadım ki.
Ha, bomba burada. Bomba burada. Hiçbir şeyim yok ki zaten.
Evden falan girseydin keşke. Neyse sıkıntı yok, dur alışacağız. 2-0 oldu lan. Hadi alıyoruz. Bu maç bizde.
Kazanıyoruz.
Gel oğlum, çıkart kafanı. Öldü.
Tamam. Bir tane pit pit pit.
Pit de olabilir. Pit değil mi? Helal.
Öldü. Çıktığı yere bak Avuk.
Bu bir, bu bir.
Bu adam Avuk oynuyor sürekli.
Ha.
Hadi kanka. Ben evden gidiyorum. Giriyorum evden ben. Helal.
Öldü.
Bitti büyük ihtimal ha burada.
SSC aynen pit. Ya pentte ya pitte.
Bekle gösterme.
Yakacağım piti. Yaktım pit. Yandı, öldü.
Öldü. Ya şey bıçaklayacaktım ilk de.
Şır.
Lan oğlum. 2-2 oldu.
Tamam şimdi el vermeyeceğiz işte.
Tamam hadi.
SSC.
Burada öldü. Bekle yakacağım yakacağım.
Canı yok. Canı yok.
Yanıyor.
Yandı.
Bıçaklasana.
Ya kanka yandı ya.
<laughs> De biz adamı böyle yakarız kanka, haberin olsun.
Tam bıçaklamıştım. 95 vurmuşum kanka, niye kilimi çalıyorsun?
Hem? Ne dedin?
95 vurmuşum, kilimi niye çalıyorsun?
Yok ha, ben bıçakla diye yardım ettim de bıçaklayamadın işte, kötüsün. Ne yapalım ki?
Salak şeye koştu. Molotofa koştu.
Harbi mi?
Ha?
Bıçak yememek için adam yaktı kendini.
Sen ne anladın ki?
Ben hani yanlışlıkla falan.
Ev mi var, sen mi evdesin? Ev var.
Ben evdeyim.
Oğlum ev var.
Harbi mi?
Ama geri döndü.
Ne yapıyor la bu?
Silahımı aldı.
Oğlum dur bakayım. Oo. Ha o ona sıktı, onu gördün mü?
Gördüm de ne oldu anlamadım.
Ben de anlamadım ki, direkt öldüm ya. Dur ya, olur öyle şeyler kanka, hadi. Soldan gitsek aslında biliyor musun? Çok iyi gireriz. Gir kanka soldan. Hayda.
Gidemiyoruz.
Lan smoke içi. Yakındı. Bu ne?
Ölmüyor adam, 33.
Ben de 27 vurmuşum. Ha şey diyelim mi? Şansları biraz yaver gitti.
Aynen öyle diyorum. 4-4 yapalım, sitede alırız.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Adamlar neden, nasıl, ne oluyor? Çevirdi adamlar.
Bir öldü, gel buradan gel buradan gel buradan gel.
Burada yakın. Bir canı var. Bir canı var kanka. Evden geliyorum.
Ölme.
Yok, ölmem ölmem. Şurada bir tane var burada.
Aa burada lan, burada burada. Ha, hele.
Öldü.
Adam havada gördüm biliyor musun?
4-4 yaptık.
76 vurmuşum. Arkadaşlar 4-4 bitti ilk round. İkincide ben 9-4 olacağını düşünüyorum.
Ben de. İlk eli aldık mı her türlü üstte.
Hadi.
O zaman bir Imor Show.
Ney?
Imor.
Tamam hadi. Geliyor.
Senin orada iki.
Öldü.
Vuramadım. Ya çok vurmadım ama biraz vurdum. Evet.
Öldü. Helal. Kendime helal.
Tam kafasına vurdum, adam duvara geçti.
Olur öyle şeyler. Deagle çok güzel lan.
2 2 2. Oğlum iki kişi üstüme koştu.
Oğlum nereye gitti o mermi?
Ne bileyim.
Neyse dur 5-5 kanka. Çekişmeli mi maç?
Aynen öyle.
Ne yapalım ben? Sen buraya bak, ben MP7 ile buraya tutarım ya.
Bombayla molotof geldi oraya. Bir tanesi burada.
Öldü biri. Aa, bomba da helal.
Öldü. Gel. Ha, bunu al.
AK var burada, AK var. Aldım aldım AK.
Tamam.
Hadi alıyoruz. 6-5 oldu. Onunu. Oğlum.
Oğlum iki çok hızlı geçtiler. 61 vurmuşum da. Tam smoke atıyordum.
Ben tık tık öldüm. 6-6 oldu lan yine.
Gel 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 gel. Gel beni buraya gel. Şimdi buraya gelirlerse birimiz burada olur.
Buradan gelmeyecekler ki.
Bak. Bak dinle. Birimiz burada, sen göstereceksin. İkisi gidecek, ben arkalayacağım bu silahla. Sen göstereceksin göstereceksin.
Burada.
Aha bakıyorum ben seni.
Öldüm kanka.
Nerede? Gördüm.
Taktik işe yaramadı gibi <laughs> kanka ya ben.
Ha işte buradan gelmediler.
Helal. Hadi lan. Hadi. Hayır.
Ya 22 vurmuşum.
Ah be oğlum. Helal. Sıkıntı yok hadi. Şimdi 7-7 yapalım kanka. Sonra 9-7.
Hadi.
Para kalmadı.
Git buradan.
O ne?
Buradan git.
Tamam.
Hayır.
Batu nasıl vuramadın?
Oğlum bilmiyorum ki, bomba attı kafama.
Ben aldım birini de. Hadi alıyoruz. Alıyoruz hadi 8-6. Gel. Gösterme gösterme. Lan.
Oğlum bu adam nasıl buradan gelebiliyor? Vallahi okey. Soldan gelecek var yani.
Nerede oğlum bu adam?
Bilmiyorum ama.
Oğlum çok korkuyorum. Her yerimden gelecekmiş gibi. Hoppala. Oğlum o adam ne ara oradan gitti ya? Ses falan da vermedi hiç. Hadi oğlum 8-8 yapalım, beraber kalsın.
Beraber hadi.
Sen tut burayı kanka. Ben şimdi buraya bir smoke atacağım. Öldü.
Bir tane daha burada.
Aldın onu hadi. Gösterme gösterme.
Yarım. Base tarafında yarım. Base'de base'de.
Ev gelebilir. Dur ben eve doğru gidiyorum.
Gelemez gelemez base.
Base mi?
Belki şu an gelemez. Çok garip burada. Solda ay, kapıdan çıkar. Yürüyor.
Uçak mı yoksa? Yoksa. Yoksa.
<laughs> Oy, işte adamı böyle keserler oğlum. <laughs> Adamı keserler. Adamı keserler.
Bırakmayacağım.
Oğlum var ya, adam bir döndü amına.
Kalbim çıktı var ya, anlatamam sana.
Oh.
<laughs>
Arkadaşlar bu bıçak da <laughs> size gelsin. Şimdi ikinci maçımıza geçelim.
Altın Nova bir
Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başlıyor. Kanka bunu alalım bari ya. Diğeri berabereydi ama adamı kestim oğlum.
Birinciydi yani, berabereydi. Oğlum.
Nuke'u çok sevmiyorum ama kanka.
Ya genelde hile oluyor burada.
Bak Vertigo bayağı iyi. O ama eskiden hani şey kapattılar ya şu an.
Aynen anladım ben burayı. Single door bende. Geldi double door.
Kanka aşağıda. Öldü.
Helal, bir tane daha var.
Biri daha var, atlaman lazım, öleceğim.
Tam kaç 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 kaç.
Öldüm kanka. Batu vurman lazım.
Kanka önüme simit geçti, 44 vurmuşum.
Simit <laughs> geçti mi?
Oğlum göremedim kafasını.
Simit.
Can yedi.
O olur. Sıkıntı yok. Hadi. Hadi alacağız ya. Bu maç bizde kanka.
Flash atacağım, bakma. Pencere var. Single door var bir de. İkinci elden AK almış adam.
Allah korktum lan.
Abi şimdi silah çektik.
Vallahi korktum bir anda. Ben bir yere odaklanmıştım, bir anda öldüm.
Pencereyi smokluyorum.
Tamam smoke'la. Ben de o pencerenin olduğu kısımdan üstten gideceğim kanka. Sen smoke'la kanka. Kanka.
Oo.
Ortasını nasıl tutturdun ya kanka? Al bıçak.
Ya bu smoke aslında taktikti. Az önce beni adam vuramadı gördüğün gibi.
Oğlum. <laughs> O smoke var ya. Adama yaradı.
Kanka ya.
Lan oğlum be.
İlkini vurmuştum. İkinci smoke'tan dolayı beni vuramadı. Şimdi comeback.
Tamam dur kanka. Comeback is real.
Real.
Hadi. Ben camdan giriyorum kanka.
Var bir tane. Geldi. Merdivende. Bir tane single door var.
Oğlum nasıl ya? Kanka bilmiyor ki benim girdiğimi. Belki smoke attım ben oradan. Üstünden oğlum atlayacak kafana. Hayır Batu. Batu bıçak yeme. Hayır. Hayır. Hayır.
Kanka anda ben de vurdum. 44 vurdum bir de.
Hayır.
Arkadan vuruyordu beni ya. Buraya koyma. <laughs>
Buraya koymayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oğlum niye vuramıyoruz?
Skor 4-0 oldu. Ne diyorsun kanka bu duruma? Hile bence.
Kanka vuramıyoruz.
Ya vuramıyoruz değil, hile kanka. Bir de videonun etkisi var kanka, ben heyecanlandım biraz. Aşağıda kapıda var. O ne ya kanka, öyle yani bu adamlar nasıl bir oyuncu abi, ben anlamadım çok. Abi ben anlamadım. Helal helal helal.
Yat aşağı.
Ne diyorsun kanka böyle terbiyesiz terbiyesiz kelimeler.
Yat aşağı. Yallah. <clears throat>
Kanka bana bir ya da dur. Ben P90 alacağım kanka. Ya da dur SSC alayım.
Bir şey diyordum ucundan döndü. Geldi single'da
Oğlum geçti geçti. Helal.
alırız. Yandı. Canı ya vuramadım.
Vuramadı. Ha vurdu diyeceğim zannettim.
8 vurmuşum. Tam vuruyordum öldürdü çünkü.
72 vurmuşum. 72 vurmuşum. Vurdun zannettim ya. Oğlum adam için iyi bir şey yaptın. Ne yaptın? Cama baksana.
İşte single door. Yo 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 var var orada var.
Burada da var, burada da var. Cama çıktı büyük ihtimal.
Double door.
Ha, orada mı? Helal lan sana.
Öldü. Gel AK AK al. Orada AK var.
Aldım okey. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Hadi hadi alırız.
Bak sana nasıl smoklanır onu göstereceğim. O ne kanka?
Senin silah. Double door hızlı gelebilir. AK. Tek yedim.
O ne ya kanka? 52 vurmuşum. Biri vurmuşum oğlum. Arkadaşlar heyecan yaptım biraz videodan dolayı. Usta Altın Nova'ya böyle gelmedik yani.
Şimdi iyiyiz de kanka, senden fazla vuracağım.
Hadi.
Önceki maç zaten senden fazla vurdum da hadi neyse.
<laughs> Ben bir şey mi dedim?
Ne?
Bir şey mi dedim?
<laughs> Demedi.
Bomba geldi kafama kanka.
Dur. Sen kursana. Batu, Batu.
Ayıp ediyorsun kanka.
Uf. Ama ki bak.
Kanka bir şey diyeyim bak.
Gel oğlum buraya.
Ne oldu biliyor musun?
Oğlum var ya bak.
Biliyor musun?
Arkadaşlar sırf kill almayayım diye yaptığı şeye bakar mısınız?
Dedim ne oldu biliyor musun?
Ne oldu kanka?
Rastgele sola sağa sıkıyordum. Bir sıktım adam çıktı karşıma.
Timing diyorsun yani.
Vallahi. Aynen öyle.
Üstte, solda. Ananı sik. Tövbe tövbe. Helal lan sana. Oo. Hadi çevireceğiz.
Hadi.
Yalnız kanka 3 asistim var, haberin olsun.
Başlığı arkadaşım taşıdı yazar mısın peki? SSG var bir tane. Vurdum bombayı.
Bir canı var.
Biliyorum. Sağda. Flash attım soldan.
Dur bıçak açacağım, bıçak açacağım.
Soldan flash attım. Attın mı?
Hayır ya, bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum. <laughs> Ya. Bir iki ya kanka, bir videoda iki bıçak. Ben bıçak yedim ama niye öyle oldu?
Ne bileyim kanka.
Sen hiç vuramadın mı o adamı?
Kanka işte 29 vurdum. Hangisiydi ki o adam?
Ya ben bıçak attım, ölmedi sağ tık.
Bilmiyorum ben. Bombayı kurdum birine vurdum. Ondan sonra vurmuşumdur herhalde.
Bilmiyorum ya. Burada burada burada. Onu.
Öyle. Bir tane benim burada üstte. Sol, aynen orada.
Üstünde hemen. Üstünde atladı.
Biliyorum. Biliyorum dur.
Kursana. Gel gel, önüne çıkacak. Oo. Helal.
Hile miyim kanka?
Hile olabilirsin. Çevirdik.
Başta şey yazar mısın kanka?
Ne?
Arkadaşım taşıdı.
Aynen kanka ya. Boş yapma da hadi oyununu oyn.
Body yedi bir tane helal.
Uf of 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 of.
Diğeri body'li. Duruyor.
Of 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 of.
Oo.
Of of of. Böyle vururlar işte. Oğlum adamın orada baktığını çok iyi biliyordum biliyor musun? Tık vurdum öldü. Arkadaşlar bu vuruş benden size.
Yalnız güzel oynadık.
Evet. Çevirdik.
Yani ben şimdi burada rank atlamazsam bu oyun istifa etsin. Adam avuk kalmış beni artık vuramadığı için. O kadar iyiyiz.
Öyle vurma. Kanka vurma.
İşte bu kadar iyiyiz.
Kanka vurma.
İşte bu kadar iyi.
Kanka vurma. Vurdu. Vurdu. Oğlum var ya vuracağını zannettim.
İşte bu kadar iyiyiz.
Harbi arkadaşlar. Harbi güzel çevirdik. Maç vermedik ha. El vermedik.
T'de el vermedik.
T'de el vermedik. Normalde T daha zor değil mi burada?
Yalnız kanka. Evet. Taşımam hakkında ne düşünüyorsun?
Kötü şeyler düşünüyorum. Bence hiç iyi taşımadım.
İnsan bir helal olsun der. Arkadaşını tebrik eder. Der ki arkadaşım bu ne güzel vuruşlar der.
Tebrik ediyorum ve arkadaşlar.
Ama ben rank atlamazsam ayıp.
Bak bu maç harbi Spoxy iyi oynadı. Normal maç.
16 kill.
Normalde ben oynuyorum. Ya maç geçmişini göstertirme kankam şimdi videoda bak.
Kanka.
Rank atlayamadım.
Ben de atlayamadım. Çok güzel bir oyun CS arkadaşlar.
Arkadaşlar şunları görmenizi istiyorum. Ama bu maç harbi oynadın kanka. Şöyle gel gruba. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşım kanalıma da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.